Yukarıdaki bilgilendirici görsele göre su tasarrufu için aşağıdakilerden hangisine dikkat etmeye gerek yoktur? A. Bahçeyi sulama zamanına. Evet, parçamıza bakalım, görselimize. Park ve bahçeleri sulamak için buharlaşmanın az olduğu sabah ya da akşamüstü saatleri tercih edilmeli. Her defasında yüz on iki litre su tasarrufu sağlıyor. Evet arkadaşlar, o yüzden bahçeyi sulama zamanı verilmiş. Kirli çamaşırları biriktirip makinede yıkamaya. Evet, bakalım çamaşır makinesi. Çamaşır makinesinin tam doldurmak her yıkamada on litre su tasarrufu sağlıyormuş. O yüzden biriktirip makinede yıkamak gereklidir. Buna dikkat edilmesi gereklidir demiş. B. Banyo yapma süresi ve şekline değinilmiş arkadaşlar. Bakın ve buna dikkat edilmesi gerekiyor diyor. Banyo yaparken küvet doldurmak yerine duş almak yüzde yirmi beş tasarruf sağlıyormuş. Daha az su tüketen duş başlıkları kullanılması, duş süresi dört beş dakikaya indirmek elli beş litre su tasarrufu sağlıyormuş. Musluk ve duş başlığı gibi malzemelerin kalitesinden söz etmiyor arkadaşlar. Buna dikkat etmeye gerek yok. Doğru yanıt C seçeneğidir.